Tek yapacağın şey şu: Allah'ı hedefleyip ona zaman ayrımak. O bütün zamanları sana ayırmış. Hiçbir şeyini ihmal etmemiş. Havanı, suyunu, rızkını, sıhhatini, hiçbir şeyini ihmal etmemiş. Sen de onun rızasını kastederek ona zaman ayrımak. O senden zamanın tamamını da istemiyor. 24 saatin içinde belki toplasan bir saat diyelim. Bir saatini istiyor. İsraf ettiğin bunca vaktin var ya, Allah'tan kork. Boşa geçirdiğin, öldürdüğün bu kadar zaman var. Televizyon başında, parklarda, çay bahçelerinde ne karı var sana bunların? Tamam, oralarda da ol. Ben sana oralara gitme demiyorum. Ama namazı bırakıp eğer orada oluyorsan sen Müslümansın. Müslüman olduğun için söylüyorum. Allah sana bunu sorsun. Eğer sen namazı bırakıp o televizyon başında namazı geçiriyorsan, çay bahçesinde oturarak namazı geçiriyorsan, arkadaşınla lak lak ederek namazı geçiriyorsan veya işte şuraya gideceğim, şurada top oynayacağım, burada basketbol oynayacağım, burada pimpon oynayacağım. Bunun için sen Allah'ın zikrini terk ediyorsan Allah sana bunu sorsun. Kusura bakma. Madem ki arkadaşız, müsaade et de bu kadar bir sertliğin üzerinde olsun yani. Bu kadar bir hakkın üzerinde olsun. Bana söyleyeceksen meşru bir mazeret söyle. Hem dinin kabul edeceği, hem aklın makul göreceği bir mazeret söyle. O zaman hep birbirimize dua edelim, yardımcı olalım. Allah o mazeretimize en hayırlı çıkış yolu ne ise onu lütfetsin. Biz de ondan kurtulalım. Ama senin getirdiklerin dedim ya, mazeret değil, zafiyet veya getirmek istediklerin.